Çanakkale Zaferi yüz on yaşında. Marmaris'te Çanakkale Zaferi tören ile anıldı. Marmaris'te on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitlerini Anma Günü programı tören ve çelenk sunumu ile gerçekleştirildi. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitlerini Anma Günü yüz onuncu yıl dönümü programı için Atatürk Meydanı'nda düzenlenen programda Atatürk Anıtı'na Kaymakam Nurullah Kaya, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Neslim Eski, Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü tarafından çelenk sunumu gerçekleştirildi. Anma programı, Aksaz Deniz Üssü Bandosu'nun katılımı ile saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başladı. Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'ndan Bando Binbaşı Aksaz Deniz Üs ve Garnizon Komutanlığı Deniz Binbaşı Tevfik Kerim Kaya tarafından günün anlam ve önemini belirten konuşması yapıldı. Konuşmanın ardından tören sona erdi. Marmaris Cumhuriyet Savcısı Fatmagül Yörük, AK Parti Marmaris İlçe Başkanı Muzaffer Arabi, C H P Marmaris İlçe Başkanı Ömer Bozdemir, M H P İlçe Başkanı Onur Ünver, İlçe Emniyet Müdürü Selçuk Özdemir, İlçe Jandarma Komutanlığı'na J Y Z B Berker Dongul, Ticaret Odası Başkanı Mutlu Ayhan, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Marmaris Şube Başkanı Azmi Özkan, Marmaris Genç İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Faik Caner Torunoğulları, Marmaris Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Meclis Üyesi Erdem Karaosmanoğlu, resmi kurum ve kuruluş müdürleri ile siyasi parti ilçe başkanları, gazi ve şehit dernekleri çeşitli sivil toplum kuruluşlarında katıldığı törenin ardından on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü Armutalan Kültür Merkezi'nde düzenlenen program ile devam etti. Haber, kamera, Temel Irmak.
Kahpesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Asım'ın nesli, diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi, bir baksana, dağlar, taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, kıymetli şehit aileleri ve gazilerimiz, protokolümüzün değerli mensupları, kıymetli konuklar, sevgili öğrenciler.
on sekiz Mart Şehitler Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümü münasebetiyle Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber diyen büyük şair Mehmet Akif Ersoy'un yürekten övdüğü şehitlerimize minnet duygumuzu iletmek adına çelenklerimizi sunmak için toplanmış bulunuyoruz. Sayın Kaymakamım, programı arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşması, kapanış.
Tüm okullar. Rahat. Hazır ol. Bayrak filama. As. Dikkat.
Rahat.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Aksaz Deniz Üs ve Garnizon Komutanlığı Deniz Binbaşı Tevfik Kerim Kaya'yı davet ediyorum.
Binbaşı Tevfik Kerim Kaya. Sayın Kaymakamım, Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer şehit yakınları ve gazilerimiz, değerli konuklar ve kıymetli Marmarisliler. Bugün milletimizin kahraman evlatlarınca kazanılan ve zaferlerle dolu şanlı tarihimizin şeref sayfalarından birini oluşturan bir büyük mücadelenin, Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümünü büyük bir heyecan, gurur ve coşku ile kutluyoruz. Türk milleti bu deniz zaferiyle kendine güvenini tekrar kazanmış, yeni bir ulusal ruh doğmuş, Çanakkale'de şahlanan bu güven ve inanç duygusu Kurtuluş Savaşı ile milletin sarsılmaz değer ve ideallerine öncülük etmiştir. O güne kadar benzeri görülmemiş bir donanma ve onun arkasındaki itilaf devletleri Çanakkale Boğazı'nı kolayca geçebileceğini ve İstanbul'a ulaşabileceğini düşünmüş, ancak karşılarında sarsılmaz bir irade, kararlılık ve inanca sahip Türk askerini, Türk komutanını, Türk milletinin evlatlarını bulmuşlardır. Dünya kamuoyu tarafından Gelibolu Seferi olarak bilinen ve Çanakkale Boğazı'nın yirmi dört saat içinde geçilmesi öngörüsüyle basit ve başarısı kesin bir harekat olacağı düşünülerek başlatılan Çanakkale Seferi, topyekün milletimizin ortaya koyduğu kararlılık ve savunma ile Birinci Dünya Savaşı içerisindeki özel yerini almış, yurdumuzun kaderini ve dünya tarihinin seyrini değiştirmiştir. Bu öyle bir savaştır ki dünyada ilk kez uçak gemilerinin de kullanıldığı, kara, deniz ve hava kuvvetlerinin bir arada yer aldığı ilk savaş olmuş, İstiklal Savaşı'nı başlatan mücadele ruhu Çanakkale'de doğmuş, milli mücadelemizin başlangıcını teşkil etmiş, Gelibolu'da yarattığı Anafartalar kahramanı Yarbay Mustafa Kemal'i İstiklal Savaşımızın komutanı ve Türk milletinin önderi olarak ortaya çıkarmıştır. Çanakkale Zaferi yurt sevgisini, bağımsızlığını ve onurunun en üstün değerleri arasında tutan Türk milletinin ülkesi ve varlığı tehlikeye düştüğünde en olumsuz şartlar altında dahi olsa neler yapmaya muktedir olduğunun en önemli göstergesidir. bin dokuz yüz on beş yılında binlerce kilometre uzaktan, okyanuslardan gelip hiçbir engellemeyle karşılaşmadan Akdeniz ve Ege Denizi'ni geçerek Çanakkale önlerine gelen düşman donanmaları Çanakkale Boğazı'nda durdurulmuştur. Bugün Cumhuriyet dönemi donanmamız ülkemizi ve milli çıkarlarımızı her türlü tehdide karşı koruyabilecek durumda olmasını Çanakkale Savaşları'ndan çıkardığı derslere borçludur. Bu savaş azmin, kahramanlığın, inancın ve dehanın Türk milletinin bileğinde, yüreğinde ve zekasında destanlaştığı bir zaferdir. Çanakkale Deniz Zaferi ve Şehitleri Anma Günü olarak kutladığımız bu anlamlı günde başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere bu zaferi tarihimize altın harflerle yazdıran aziz milletimizin kahraman mensupları ile vatanı için canını veren aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi şükranla anıyorum. Aziz şehitlerimiz, uğruna canınızı verdiğiniz bu cennet vatanın toprağında ve mavi sularında huzurla uyuyunuz. Bizlere bıraktığınız bu değerli emaneti bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da en kutsal varlığımız olarak muhafaza etmeye devam edeceğiz. Arz ederim.
Bir müsaade iste, ister misiniz?
Şu arka tarafı da boşaltın.